Yani bu arabayı takdim etmeye herhalde çok gerek yok. Şeklinden, şemalinden bu 5 metresi falan var herhalde. Daha da uzun herhalde bu araba.
5.1.
5.1, 5'in de üzerinde.
5.1. Long'u 5.2.
W140. Bunu dediğim gibi çok fazla anlatmaya gerek yok. Aslında var. Birazdan Ceyhun anlatacak. Ceyhun'un da anlatılacak çok aslında özelliği var.
Yok, teşekkür ederim.
Ceyhun'da biraz kendimi görüyorum. Kendimin böyle liseye giden işte 18-19 yaşındaki halimi gördüğüm için Ceyhun'u da uzun uzun size takdim etmek istiyorum arkadaşlar.
Valla ben Oto Haber dergisinde yazarlık yapıyorum. Aynı zamanda da Ceyhun Garajı diye bir Instagram sayfam var. Oradan işte araçları, hobini vesaire paylaşıyorum. Koleksiyon danışmanlığı yapıyorum ondan sonra.
Danışmanlığı.
Arada ondan sonra bir takım koleksiyonlara işte danışmanlık yapıyorum. Ne alınır, ne satılır, ne zaman ne değerlenir, yurt dışında neler oluyor, nasıl gidecek bu iş diye öyle tavsiye ediyorum.
Nasıl gidecekmiş? Ne olacak sonumuz?
Tavsiyelerde bulunuyorum.
Ne olacak piyasanın sonu? Ceyhun Bey.
Valla 90'lar uçacak.
Uçacak.
Daha yeni başladı.
90'lar dedin, genel olarak bütün 90'larda üretilen arabalar mı yoksa sadece?
Bütün 90'lar dönemi. Yani 90'dan 2005'e kadar olan dönem uçacak. Yani hani aynen öyle.
Uçacak.
O 55-65'te 70'e doğru olan Amerikan arabaları var ya şu an çok değerli.
Evet.
Onun gibi olacaklar. Bir de tabii daha mekanik arabalar. Çok böyle kolay kolay bazısı en azından bozulmuyor. Yani kimisi çok bozuluyor hakikaten. Yani tedavisi yok. Ama bunlar mesela çok rahat yani o konuda.
O şey çok enteresan değil mi? 20 sene, 25 sene önceki arabalardan bahsediyoruz.
Evet.
Modernize etmen için, yani modern şartlarda kullanabilmen için esasında gerçekten tek essential diyelim, en temel ihtiyaç Bluetooth ya da olmasa da AUX girişi.
Hı hı. Bluetooth, evet.
Onun dışında
1000 liraya çözüyorsun maksimum. Bu arabanın hikayesi 1997 yılında Mehmet Şengül diye bir abimiz konsolos.
konsolos.
Ondan sonra konsolosluk çıkması diyebiliyoruz bu arabayı. Ondan sonra S320 aynen.
S320 değil mi bu?
Almanya'dan sipariş ediyor Hamburg bayisine.
Okey.
Gelir gelmez de zaten hemen alıyor arabayı. Hiç bekletmiyor. 2019 yılına kadar onda kalıyor. Ondan sonra tabii 97'den 2019'a kadar Mehmet Şengül'de kalıyor araba.
Nasıl? 97'den 2019'a kadar. Aa!
Ondan sonra bayağı uzun bir süre kalıyor. 2019'da Tuğkan Keçecioğlu diye biri alıyor. Ondan sonra kendisi Beşiktaş'ta yönetici. Çok kısa bir dönem bir tekstilciye geçiyor. Böyle bir 2-3 aylık. Ondan da bize geldi. Şimdi aynen.
Ondan da size geldi.
Artık bizde.
Kaç bin kilometrede?
220. Henüz 220.
220 bin kilometre ki bu arabayı...
Rodajı yeni bitti.
Ha?
Rodajı yeni bitti.
Rodaj. <laughs> Güzel. Nereden başlayalım? Şu 25 bin liralık jantlardan <laughs> başlayalım mı?
Ya 20-25 bin lira civarlarında Eltanin.
Niye bu kadar pahalı? Yani
Yani niye bu kadar pahalı? Pek bulunmuyor.
bulunmuyor.
O dönemde de bayağı pahalı bir opsiyon aslında. Ondan sonra Eltanin jantlar. Bir de bu tabii krom versiyonlar. Kromları Türkiye'de ve Avrupa'da pek bulunmuyor. Daha çok Amerika'da bulunuyor. Yani 15 bin liraları da var ama jant lastik bilmem ne olunca 20'ye doğru koşuyor yani. Hani
Tabii lastikle beraber kaç inç bunlar?
aynen öyle.
18.
18. 18.
Premium kontak taktın galiba.
Tabii Premium Contact 6 var.
Aferin oğlum sana.
Aslında bu araba Amerikan versiyonu değil, Avrupa versiyonu. Almanya çıkışlı zaten.
Hı hı.
Fakat buna bir Amerikan sinyal takmışlar bizden önce. O çok da hoşumuza gitti açıkçası. Çıkartmadık. Yani inanılmaz daha böyle arabayı dolu gösteriyor ama bunlar da şunu belirteyim. Bunlar da sarı sinyal olunca 94 öncesi facelift olmayan versiyon oluyor ondan sonra. Onu pek tavsiye etmiyorum onları. Ondan sonra bunun gibi 95 ve üstü facelift bakmanızı tavsiye ederim.
Bu makyajlı yani.
Tabii bu makyajlı.
Çoğu insan herhalde bu arabaya baktığı zaman Özellikle genç nesil kaba bir tasarım, yani kutu gibi ve çok da hoş olmayan, neredeyse utanmasam çirkin diyeceğim bir tasarımdan söz eder.
Evet. Evet, evet. Evet. Yani eski Mercedes diyen var.
Evet ama yaklaştığın zaman böyle hafif, tam zayıf diyemem ama bir zarafet havası ve çok muazzam bir saygınlık ortaya çıkıyor.
Var. Var. Var.
Ama bunu ancak çok yaklaştığın zaman, fotoğraflarda falan değil.
Öyle.
Hiçbir şekilde fotoğraflarda güzel gözüken bir araba değil.
Tabii fotoğraflarda inanılmaz düz duruyor yani hani.
Abi dümdüz bir şey.
Düz duruyor yani.
Ama yaklaştığın zaman Allah'ım o kadar o kadar hoş, o kadar tatlı ve o kadar hani güven veriyor insana.
Evet. Aynen öyle.
Anladın?
Evet, evet, evet.
Hani kıyamet günü olsa bunun içinde olmak istersin.
Biraz öyle. Bunu 1981 yılında yapmaya başlıyorlar. Diyorlar ki 1981'de biz yenisini getirelim artık.
1981.
Ondan sonra işte o zaman SE ve SEL, SEL diye geçiyor ondan sonra. SEL diye geçiyor. Diyorlar ki biz bunun yenisini getirelim. 1981 yılında çalışmaya başlıyorlar üstüne. 1982 ile 86 yılları arasında tasarımını yapıyorlar. Tasarım için 4 yıl harcıyorlar sırf. Bruno Sacco çalışıyor. Bunu yaparken işte BMW E32 7'den falan da faydalanıyor. Adam bayağı bir dönüyor geçmişe bakıyor. Ondan sonra ve
Yani 20 küsür değil aslında 30 küsür yıllık bir tasarımdan bahsediyoruz burada.
tabii. 86 yılında tasarım onaylanıyor. İşte prototipler çıkıyor yollara falan. 89 yılında araba üretimi hazır. Hatta üretim bandına giriyor. Fakat BMW'de V12 motor olunca Mercedes diyor ki ben V8 ile ve sıralı 6 ile çıkamam. Bir de bir V12 yapmam lazım. Sıfırdan Mercedes V12 motor yapıyor. O yüzden 1989 yerine 91'de bu araba piyasaya çıktı. Bir 18 aylık ertelemesi var. Ondan dolayı aslında birazcık da piyasaya geç çıktı S-Class. Yani birazcık rakiplerine kıyasla bakarsa mesela E38'i baz alalım. Ondan sonra 7 serisini. Bir de bunu baz alalım. İkisi arasında fark var. E38 bundan çok daha teknolojik bir araba. Onun içinde televizyon, işte ne bileyim radyo, madyo her şey, bir sürü şey varken arkasında bunda pek yok. Bunun long versiyonu W değil V olarak adlanıyor. W140 diye geçiyor. Bir de bunun Pullman'ı var. O 2V140, kupesi de C140 zaten.
Anladım.
3.2 litre. Ondan sonra 231 beygir. Ondan sonra 5 ileri tork konvertörlü 5 Getronic şanzıman var. Bunun gibi donanımlar, detaylar. Yani çok öyle deli gibi yürüyor mu? Yok, yürümüyor. Yani 7-8 saniyelerde 0-100'ü.
Ceyhun.
Şimdi kalkmış o sticker'ın. Yenisine bakmak lazım.
Yalnız bu arabanın şu keçesi bile sıfır kondisyon.
O kadar böyle az el değiştirmesi bunda en büyük etken. Yani araba hiç oradan oraya gezmemiş. Bir de hep iyi bakılmış, hep iyi ellerde olmuş. Öyle olunca da böyle temiz kalmış. Sonra bir de farlar, bak burada xenonların şeyleri de var, etiketleri de var. Biz ilk aldık, sonradan mı xenon yapmışlar falan dedik. Kaputu açınca bu xenonun etiketini görünce dedik tamam. Standart donanım xenon var arabada. Bunun V8'i de var, V12'si de var. Bir de adamlar üstüne gittiler, bunun V16'sını yapmaya kalktılar.
V16 mı?
Yaptılar da. Ondan sonra V16'nın da hikayesi şöyle. 90'ların başında BMW Goldfish, V16 Goldfish diye bir araba geliştiriyor. Ondan sonra E32 7 serisinin üstüne V16 motor koyuyorlar. Hatta önde radyatörleri koyacak yer kalmıyor. İşte arka çamurlukların oraya falan koyuyorlar radyatörleri. Ondan sonra manuel şanzıman falan, böyle esrarengiz değişik bir araba.
Mercedes bunu görüyor diyor. Ya ben bunu da yapmalıyım diyor. Yani zaten adamlar için gittiniz V12 yaptınız. Hani bir de git V16'sını da yapıyorlar. Ondan sonra geliştiriyorlar. 85 tane prototip yapıyorlar. Ondan sonra. Fakat işte tam o 90-91 dönemi Körfez Savaşı'nın olduğu zaman ondan sonra zaten ekonomi kötü.
Evet.
İnsanlar çok yakıt tüketen arabalar almıyor. Premium arabaların zaten satış rakamları inanılmaz düşmüş. Bu böyle olunca da Mercedes V16'nın fişini çekiyor. 85 araba imha ediliyor ve kalkıyor proje. V16 direkten dönüyor ama V12'si var. V12'si de Pagani motorlu. Yani Pagani'ye verdikleri motor. V8'de M119 bulletproof denilen, hiçbir şekilde bozulmuyor. Ondan sonra bizim koleksiyondaki CL'de 385 bin kilometrede ve hala tık demiyor. Kronik sorunu yok ama iyi bakılmazsa sorunları var. İlla ki var. Yani alt takımı özellikle bunun ne kadar sağlam olsa da bir yerden sonra çok yoruluyor, yıpranıyor. Onun etkilerini görüyorsun illa ki. Yani ama onun dışında böyle çok böyle kronik, sıkıntılı diyebileceğim bir şey yok. Sadece yani facelift öncesi 4 ileri ve işte kuyruktan 5 şanzımanlar var. Hani onlara dikkat etmek lazım. Bu arada bu üstündeki motor da M104 kodlu. Bu 3.2'lik makine bu arada hani her markada neredeyse kullanıyorlar. Mercedes kullanıyor, SsangYong kullanıyor. Aklınıza gelebilecek bir sürü markada var bu motor. Bu tabii böyle çok donanımlı, süper dolu bir araba değil. Ondan sonra bunda elektrikli koltuk falan yok. Bozulur diye almamış. Çünkü o dönemde çok fazla bu elektrikli koltuklar arıza çıkarıyormuş.
Aha.
Bu sebepten dolayı işte bu manuel ayarlı gelmiş ama mesela bel şişirme var. Ondan sonra ilginç bir şekilde onu koymuşlar.
Bel şişirme.
Tabii. Mesela orijinal paspasları falan var hala S-Class'e.
Ha. Oy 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 oy. Hangi akla hizmet psikopat buraya halı koymuş?
Tabii burası halı. Ve hepsinde böyle yani 129 SL'de böyle, CL'de böyle, hepsi böyle yani.
Aa! Hii. Arkadaşlar burası işte halı mı artık ne denir buna bilmiyorum. Ha, dokun dokun kendinden geçmiş vaziyetteyim şu anda. Aynı tok ses.
Gerçek hepsi.
İnanılmaz, tek kelimeyle inanılmaz. Halı burada devam ediyor. Arka kapıdayız şu anda arkadaşlar. Yani buranın yumuşaklığından bahsetmeye gerek yok zaten.
Çift cam standart bunlarda.
Aa.
Yani hani bu cam kalınlığı zırhlı falan değil ve hepsinde böyle bu cam. Ve Mercedes bu arada çift cam kullandığı ilk araba. Tabii S'i yaparken araba daha sessiz olsun diye gidip çift cam kullanıyorlar. Zaten bu arabayı yaparken 1 milyar dolar harcıyorlar. Ve hani az önce bahsettim, bu üretim 18 ay geç kalıyor dedim ya. O hem 1 milyar dolar harcanması hem üretimin geç kalması, baş mühendisi o zaman Peter Thomas mıydı? Thomas Peter mıydı adamın adı? Hatırlamıyorum şimdi, birazdan tekrar arabanın içine geçince söylerim. Adamı işten kovuyorlar.
Niye?
Batırdın bizi diye. Bunun üstüne işte Körfez Savaşı falan dedik. Arabada o kadar iyi satmayınca adamın fişini çekiyorlar. Şimdi şöyle, ben ilk önce burada navigasyondan bahsetmek istiyorum. Bu arabada navigasyon donanımı var. Ondan sonra arkada da zaten bu bagajın üstünde ufak böyle bir karemsi, dikdörtgenimsi bir şey var. Onu ne diye soracak olursanız navigasyon.
Şu değil mi?
Aynen o.
Navigasyon anteni.
Aynen. Bunun içinde orijinal sağlık kiti var. İlk sağlık kiti.
Ya o da pek böyle bulunabilen bir detay değil. Buraya basınca navigasyon açılıyor ama Türkiye'de olduğumuz için çalışmıyor tabii. Buradan arka kafalıkları indirip kaldırabiliyoruz.
Bu ekranda.
Otomatik kliması var. Burada işte ASR var yine. Bir de elektrikli aynalar var bunda. Onu da göstereyim. Katlanıyor ayna. Bazılarında bu iç dikiz aynası, bu da elektrikli. Yani bunda bu elle ayarlanıyor. Ama bazılarında buradan buna elektrikli ayarlıyorsun ve hafızalı. Koltuğun hafızasını alıyor.
Bir dakika. Bir dakika, bir saniye. Dikiz aynasının hafızası var.
Evet. Var.
Elektrikli ve nereden ayarlanıyor dedin?
Evet. Buradan ayarlanıyor. Şimdi kablosuz şarj bile koymuşlar.
Burada kablosuz şarj var.
Hatta Bluetooth var.
Bluetooth koydum demiştim.
Ondan sonra bir de burada Cem Uzan marka telefonumuz var. <laughs> Hiçbir sıkıntısı yok.
Evet, evet. O şaşırtmadı mesela.
Bu arada arabayla gelen standart telefon değil.
<laughs>
Bu arabada telefon hazırlığı var. 230 muydu? Neydi hatta kodu ondan sonra? Telefon hazırlığı var. Onunla birlikte geliyor bu araba. Yani telefon sonradan takılmış ama telefon hazırlığı var arabada.
Yani
Direksiyonu çevirince devir şey yapar. Dalgalanır.
dalgalanma.
SLK'da da öyle.
Motoru çalıştırdığın andaki ses kısmen duyulmuştur. Sesten ziyade o popomun altındaki o ipeksi sarsıntı.
Tabii. Bu normalde cam olarak da alınabiliyor. Bu direkt elektrikli kayar tavan diye geçiyor. Şeyi koymamışlar.
Şunlar ayna mı?
Tabii onlar ayna.
Ayna.
Tavanı da bu arada orijinal. Daha sonradan hiç tavanı yapılmadı. İlk tavanı daha. Döşemesi falan hiç değişmedi.
Ay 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 ay. Malzemelerine hasta oldum, çıldırdım, delirdim.
Almanca kullanım kılavuzu. Bu arada arabada hiç bardaklık yok. O en büyük sıkıntısı. Bardaklığı burada. Arabanın. Buradan şunu açıyorsunuz. Az bardaklık oluyor.
Aa, oraya mı koymuşlar?
Arkada bile bardaklık yok bu arabada. Bu da küllüğü.
Mazgalların üzerinde ne var bir şey?
Burası da göz.
Göz.
İşte Bluetooth'un şeyini de oraya koyduk zaten. Bir de en güzel şeyi göstereyim. Çoğu Mercedes'te 140'larda yok. Genelde iç edilmiş oluyor. <gasps> Avadanlık takımı. Yani BMW'de bu klasiktir ama Mercedes'te pek gözükmez. Böyle yine burada da işte şeylerimiz var. Avadanlıklarımız var. Burada saklama yeri var.
Aynen.
Şuradan zaten aküye gidiliyor.
<laughs> Aa, bir dakika.
Vakum da yok bu arabada. Tabii o değil.
Bu dil ne işe yarıyor? Tutup çekip kaldırmana yarıyor.
Tutup çekip aynen. Pislenmiyor. Bunu böyle
Ve içeri giriyor.
evet içeri gidiyor. Arka bu stopların altındaki krom. Bu kromlar inanılmaz hızlı bir şekilde deforme oluyor. İçlerine su alıyorlar buhardan şeyden. Böyle gümüş olan renk pembeye doğru dönüyor. Bir de bunlar pahalı.
Anladım.
Yani şu parça hem Türkiye'de yok. Ondan sonra orijinali. Almanya sipariş, o da 3000 liraları buluyor. Öyle bir ufak bir kronik sıkıntısı da var.
Bu araba 90'larda ünlüler tarafından ve işte varlıklı insanlar tarafından çok kullanıldı, çok tercih edildi. Ve hatta işte Prenses Diana Paris'te 140'la kaza yaptıktan sonra vefat etti. İşte yine Türkiye'de Susurluk kasa olarak diye 140'lar bilinir.
Demin girişte dünyanın son gününde bu arabayı kullanmak isterdik dedik ya, bir sürü insan <laughs> gerçekten dünyanın son gününde kendi adlarına <laughs> bu arabayı kullanmışlar.
Evet, evet. Yani.
Hiçbir arabanın şu anda şu arabanın 60 km 50 ile giderken yapabildiğini, yapabileceğini ben zannetmiyorum. Anca herhalde yeni S'lerde olabilir ya da Rolls Royce'larda olabilir şu his.
Tabii.
Dönerken hiçbir tedirginlik yaşamıyorum. Bir yandan işte arabanın bütün kütlesinin işte kaç derece döndüğünü, ne kadar yattığını, kaç santim yattığını falan hepsini hissediyorum. Ama bir yandan da altındaki katman sayısı standart bir arabada 3-5 ise bunda 10-15.
Evet. Öyle.
300 turbo dizel testinde oradaki aslında bütün söylediklerimiz birebir bu arabaya uyarlayabilirsin.
Hı hı. Tabii.
Sadece işte %50 falan arttıracaksın.
Tabii.
Yola hükmetme, yolu böyle eze eze gitme. Hem yolu hissedip hala arabanın benim tarafından yönetildiğini ve yönlendirildiğini hissedip ama bir yandan da bana bu kadar konfor vermesi, beni bu kadar yalıtması, beni bu kadar uzaklaştırması, bu kadar rahatlatması ve bu kadar mutlu etmesi, bu kadar huzur vermesi çıldırtıyor beni.
150-160'a kadar çok güzel gidiyor. Ama 160'tan sonra 500'ü arıyorsun abi. Ama 500 gibi de yakmıyor. 500 nereden baksan 15-20 litre arası yakıyor. Bunda 10-12 litreyle geziyorsun şehir içinde.
Yani eleştirmek haddime değil tabii bu arabayı ama demin mesela çukurdan geçerken fazla hissettim ben.
Evet. Onda da sebep şu. Bunda normalde 16 jantla geliyor bu araba.
He.
18 Eltaninlere geçince araba daha sert oluyor.
Bana şey gibi hissettiriyor. AMG paketliymiş gibi. Hafif gergin, yol tutuşa da önem vermişler.
Evet, evet, evet. Bir de short olduğu için, standart şasi olduğu için bu araba aks mesafesi de daha kısa.
Heh. Bak şimdi tekrar aynı çukurdan geçeceğiz.
Sert.
Sert.
Ya
Değil mi? Yol da kaymak gibi.
öyle.
Akıyor.
Öyle, öyle, öyle.
Yağda gider gibi gidiyor.
Effortless derler ya.
Effortless, sürtünme sıfır. Bak.
Effortless yani hani hiç.
Bunu nasıl kullanacağım biliyor musun? Parmak uçlarını kullanacağım bak.
Tabii tabii öyle kullanıyorum zaten.
Öyle.
Freni de öyle. Frenin de mesela stroke'u çok fazla.
Ya.
Dibe gittikçe gidiyor. Onun da sebebi şu.
Aynen. Bak hop.
Makam kullanımında oluyor ya bu araba.
Evet.
Makam kullanımında arkadakini çok sarsmamak için ki güncel Mercedes'lerin çoğu da böyle. Benim SLK da böyle. Fren inanılmaz dibe kadar gider. Onu yavaş yavaş yedire yedire dozajlarsın freni.
Aa, vites düşürdü. Vites düşürdü bir de.
Tabii. Bu sporta da alayım. Sport modumuz da var.
Oğlum. <laughs> Bu boyutta bir arabanın bu kadar sessiz bir şekilde, bu kadar ipeksi bir şekilde, bu kadar nazik bir şekilde bunları yapabilmesi, yani direksiyonun yumuşaklığı tabii çok hoşuna giden bir şey değil performanslı kullanırken.
Bunları yapabilmesine şaşırıyorsun. Evet. Tabii.
Ama şasi Of, muhteşem.
Bu arada şasiyle ilgili bir başka bilgi vereyim.
Heh.
Bu Maybach'lar var ya, W240 olarak geçer.
Evet.
İşte 57 ve 62 ondan sonra. Bu tam 2002-2003 yıllarında çıkıyor onlar abi, biliyorsun. Arabanın dış görünüşüne bakarsan bunun bir sonraki W220'nin dış görünüşü gibi durur. İşte birazcık 221'den bir yenisinden esintiler var.
Hı hı.
Fakat arabanın şasisi W140.
Hadi ya.
Yeni nesil S şasisi kullanmıyorlar. Onun da sebebi şu.
Aa.
Mercedes-Benz, Daimler gidip bir Maybach işte için ayrı bir departman kuruyor. Ayrı bir marka kuruyor.
Aha.
Mühendisleri de tabii Mercedes'ten bağımsız ayrı. 220'nin şasisini veriyorlar. Adamlar arabayı yapıyor ediyor. Abi bu araba olmadı diyorlar. Yani bu araba ne konforlu ne dayanıklı. Yani araba inanılmaz dağınık bir araba diyorlar. Memnun kalmıyorlar. Oturup 140'ın şasisini alıyorlar. Bize 140'ın şasisini getirin diyorlar.
Ya, İnanmıyorum.
140'ın üstünden yapıyorlar. Arabayı 1981'de yapmaya başlamışlar ama işte Maybach'ta bile bu var. Abi bu yollara SLK ile gelmem lazım benim ya.
Sessizliğe bakar mısın?
Tabii.
Ceyhun.
100. En sessiz ya.
Arabanın umursamazlığına bakar mısın? Diyor ki hani ne zannettin? Yani hani kayacağımı ya da dağılacağımı mı zannettin?
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Hiç. Hiç hiç. Ya umurum değil.
Seni hayal kırıklığına uğratacağımı mı zannettin?
O umurumda değil.
Oho diyor. Oho.
Ben bunları.
Senin yaptığının 10 katını bizim Hans yüz binlerce kilometre yaptı.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Bu arabası piyasaya çıkmadan önce. Onu okuyorum arabadan.
Tabii tabii. Tabii tabii. Bir de tabii şey.
Allah'ım böyle bir dönüş çapı yok.
Tur çok iyi. Tur çok benim Volvo'dan iyi. C70'ten daha iyi tur.
Oğlum.
Tabii tabii tabii. Bu arada hareketli arka aks falan yok.
Ana. Ana.
Tabii tabii.
Çünkü değil mi böyle de yatıyor.
Tabii öyle kamber açısı da veriyor böyle de.
Kamber açısı veriyor.
Tabii tabii tabii.
Hani gözün kapalı olup da kullanabilsen, yapamazsın da böyle bir şey de, diyelim ki gözün kapalı olsa yeni bir araba, yani yeni son derece üst segment, belki yeni Mercedes S serisi de hissettirebilir bu araba veya yeni Rolls Royce.
Öyle. Öyle.
Öyle bir hissiyatı var. Trim sesi sıfır.
Öyle öyle. Yok.
Esneme sıfır.
Panik fren yap istersen. Çapa atmış gibi duruyor.
Yapalım bakalım.
Tabii durur. Durur. Hiç şey yapmaz.
Nasıl ya?
Bu araba mühendisler yapıyor bu arabayı. Hani gidip de pazarlama ekibi veya satış ekibi şey demiyor. Şunları şunları yapalım, şöyle olsun, maliyeti şunu yapalım. Adamlara bir bütçe vermiyorlar. Abi yapın diyorlar. En iyisi neyse yapın. Fakat bundan sonra W220'de diyorlar ki abi bu iş böyle olmaz. Mühendislere bırakmıyoruz bu işi. Şunu şu kadar paraya, şunu şuna koyacaksın, şunu şöyle yapacaksın. Öyle olduğu için de W220 bunun kadar başarılı değil. Zaten kullanımında da o arabanı hissediyorsun.
Çünkü o totaldeki parayı pazarlamaya...
Bunun tabii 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 pazarlamaya aktarıyorlar, mühendislikten kısıyorlar. O araba da başarılı bir araba, kötü değil. Ama bir sürü kronik sıkıntısı da var. ABC sıkıntısı var, beyin sıkıntısı var. Bir de arabanın malzeme kalitesi de bunun gibi değil. Bu arabada işi mühendislere bırakıyorlar. O yüzden bu araba bu kadar iyi.
Ben orgazm olmuş vaziyetteyim şu anda.
500 olsa inanılmaz. 500'ü bu arada hani sarıyor. Şey yapamıyorsun, tutamıyorsun 500'ü.
Oğlum çıldırmış vaziyetteyim. Frenleri inanılmaz. Araba dururken ne titriyor, ne ses çıkartıyor, ne herhangi bir istifini bozuyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii duruyor. Yok hiç.
Nasıl araba oğlum bu?
Hiç.
Hızlı kullandıkça daha iyi hissettiriyor.
Tabii.
Hızlı kullandıkça iyileşiyor.
Açıyor kendini.
Daha iyileşiyor oğlum. Bu nasıl bir araba? Sanki altımızdaki S320 gitti. O zamanın ne bileyim SL'i falan geldi.
SL falan geldi.
Oğlum arabayı çekiniyordum.
Yok hiç.
Aa, zannedersin.
Yani bir tık cesaret edersen, bir tık cesaret edersen sen bir adım atarsan araba sana 10 adım geliyor.
Ha? Evet.
Bir adım at 10 adım geliyor sana araba zaten.
Frene basacağım.
Tabii. Durur. Durur. Direkt. Kafayı direkt gömer ve durur.
Konfor odaklı otomobillerde gazladığın zaman yanlış bir şey yaptığını sana hissettirir araba.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Ve geri çekilirsin, dersin ki ya saçmalama. Hani kendi kendine konuşursun.
Evet.
Atıyorum ne bileyim belki Renault Safran. Bunda öyle bir şey yok.
Yok.
Yok. Hani üzerine çıktıkça kendine gelen, daha da iyileşen, göğsünü böyle geren.
Tabii. Ya araba her koşulda bir şekilde zevk vermeyi başarıyor. Bir de tabii işte bunda önüne double wishbone'lar falan var. Ben böyle bir süspansiyon görmedim hayatımda. Bu kadar katmanlı, bu kadar üzerine çalışılmış bir alt takım görmedim. İnanılmaz yani.
Ceyhun sana bir şey söyleyeyim mi?
Lastiği çevirince bir bakalım ona inince birazdan.
Onu gösteririz. Bu araba benim olsa haftada bir darlık. Vallahi billahi haftada bir darlık. Bu kadar zahmetsiz ve kendimi bu kadar böyle pahalı bir arabaya biniyormuş gibi bu kadar nasıl söyleyeyim?
Tabii.
Ya kendimi şu anda kral gibi hissediyorum.
Bir de bunu yaparken Toyota sağlamlığında yapıyorsun neredeyse. Çünkü bozulmuyor araba. Yani 140'lar çok kolay kolay bozulabilen bir arabalar değil yani.
Frenlerine çıldırdım ya. Sessizliğine çıldırdım. Rafinelik.
Tabii tabii.
Rafinelik kelimenin sözlükteki karşılığı bunun resmini koymaları lazım. Mesele sadece konfor değil. Ben öyle zannediyordum.
Yok sırf yani yol tutuşu iyi.
Ben zannediyordum ki bu işleri yapınca dağılacak, ESP bam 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 devreye girecek, trim sesleri çıkmaya başlayacak.
Yatacak, kalkacak.
Aynen.
Body roll var bu arada arabada.
Frenler şişecek. Bunda sanki hızlandıkça body roll azalıyor gibi böyle bir his var.
Adamlar yüksek hız için yapmışlar abi arabayı.
Yani bu araba önümüzdeki hafta gidiyor anladığım kadarıyla.
Evet. Gidiyor yerine Aysel Hanım.
Dolayısıyla
Esel geliyor.
<laughs> Esel Hanım yerine Esel geliyor. Dolayısıyla girdiğiniz zaman arkadaşlar Steer'de bu arabayı bulamayabilirsiniz.
Evet.
Ama eminim bu videoyu izledikten sonra başka W140 sahipleri aramıza katılacaktır.
Tabii tabii, illaki gelen olacaktır. İllaki.
İlla ki gelen olacaktır.
İllaki.
Seninle de gurur duyuyorum. Senin gibi bir üyeye sahip olduğum için bu genç yaşta da gurur duyuyorum.
Yok estağfurullah. Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Aykut diyor ya geleceğin CEO'su diye.
Sağ ol abi.
Geleceğin CEO'sunu gördünüz.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, yani sizin de böyle arabalarınız varsa lütfen Steer'e kaydolun. Paylaşıma açın.
Paylaştıkça güzelleşiyor.
Paylaştıkça güzelleşiyor. Bu senelerden özellikle 90'lardan özellikle arabalarınız varsa hangi araba olduğu önemli değil. Çünkü Renault'un arabaları da o zaman iyi.
Ya 90'lar genel olarak zaten şey böyle maliyet kaygısının olmadığı ve markaların ben bunu yapabiliyorum ve en iyisi benim dediği tek dönem.
Evet.
İşte diyorum ya 2005'e kadar olan dönem o. Konuştuk mu konuşuruz ya, daha bu bitmez yani bu araba.
Biz teste devam edeceğiz. Hep pili bitiyor. O yüzden kapatıyorum. Yoksa kapatmazdım. Evet, Steer'de görüşmek üzere.
Pili bitmemiş tamam, bitmemiş tamam.
Uygulamamızı indirin. Abone olun. Bu videoyu artık beğenin dememe herhalde gerek yok. Değil mi? Yani bunların hiçbirine gerek yok.
Umarım beğenirler. Vallahi bilmiyorum.
Zaten hepsini yapacaklar diye kendiliğinden tahmin ediyorum.
Umarım. İnşallah.
Hiç dürtmeye gerek yok.
Sürçülisan olduysa da affola zaten.
İş. Canım benim. Tekrar.
Görüşmek üzere.